Evet, bugün sizlerle birlikte M on altı incelemesine devam ediyoruz. Videoyu montajlarken baktım bir yarıda marıda bir şeyler de kalmış. Böyle çok iyi olmamış video. O yüzden üstüne eklemek için bir daha çekeceğim. Bu arada silah tam S M G gibi böyle çok hızlı ateş ediyor. Hasarı da yüksek bence, bayağı O P bir silah. Gördüğünüz gibi parçalıyor yani, affetmiyor. Öl kardeşim. Yani bu silah kullanılır mı? Kullanılır. Orta mesafe, yakın mesafeden yani rakip yok diyebilirim. Yani bu da B F üç silah olarak geldi. Hem silah ekliyorlar sezonlarda yeni yaptıkları silahları, hem de araya iki üç tane B F Bad Company sallıyorlar. Yani gayet mantıklı bence. Oynanıyor mu derseniz fazla görmedim bu arada ben. Herkes yani yeni gelen silahları kasmaya çalışıyor. Bunlar kasılı geldiği için. Pek oynayan görmedim o yüzden. Lan mermi bitmiş. İşte tek sıkıntısı şarjörü. Ama yani otuz mermi de yeterli bence. Yani az değil. Az olduğunu sanmıyorum. Yani çok çok kötü değilseniz silahlı harikalar yaratabilirsiniz bence. Ama bir M dört yüz on altıyı falan da beklemiyor değilim yani, onların gelmesi lazım bence. M yirmi dört başta olmak üzere. O videoyu da izlediyseniz, ki izlemediyseniz yüzde yüz izleyin. B F üç versus Bad Company iki. O video mükemmel. O videoyu izleyen zaten otomatik olarak M yirmi dördü ister büyük ihtimal. Bu arada o ilk attığım video çok izlendi lan normale göre. Hani oyun izlenmiyor diye ağladığım videoda abonemin yaklaşık bir on katı falan izlenmek yani bir tık şey getirdi bende. <laughs> Video çekme isteği getirdi, o yüzden arda arda düşüyorum şu an. Böyle gittiği sürece aksatmadan büyük ihtimal atarım ya. Hani normalde o kadar uğraşıp emeğinin karşılığını alamayınca bir hani yapasın gelmiyor ama bu şekil giderse cidden aralıksız atarım video. Şu an aşırı hype'ım. Lan ne yapıyorsun? Deliye bak. Siz de videoları beğeniyorsanız beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Böyle yeni oyunlar oynamak istiyorum ya ben artık. Valorant falan çok eski kafa geliyor. Yani Valorant niye oynayayım ben ki? Yani bilgisayarım kötü olsa oynarım tamam. Ama bu bilgisayarla Valo oynamak da saçma bence. Yani izleniyor tamam eyvallah ama yani bilmiyorum, hiç zevk vermiyor oyun bana artık. Değişik değişik maymun maymun insanlar oynamaya başladı. Yani sarmıyor artık. Yani şu oyunda mis gibi bak, kafamıza göre oynuyoruz ne olursa olsun. Kimse bulaşan yok, boş boş konuşan yok. Yani gayet iyi bence. Normalde bu map de iki bin kırk ikide geliyordu bazen, onu hatırlıyorum ben. İlk başlarda. Ki yani ilk başta çıkan maplerin çoğundan daha güzel bir map bence. Çünkü o bak o Manifest bende çok kötü bir yer edindi ya. Manifest cidden iğrenç bir map.
Browse getirmeleri lazım. Normal iki bin kırk ikiye de portaldaki gibi. Herkes istediği map'i seçebilmeli veya hani maç sonuna koyarsın C S G O gibi, oradan çoğunluğu seçtiği map'i açarsın, öyle de olabilir. Böyle kafasına göre olunca bilmiyorum, ya da şey yaparsın mesela, oyuncusu çok fazla artarsa oraya da browse'da olan map'leri koyarsın, seçince seni direkt o map'e sallar içinde oyuncu olan. Öyle daha mantıklı bence. Yani hani bir E A Creator Network içinde olsak sözümüz dinlenir ama şu an göre, görebileceklerini sanmıyorum. Biz boşumuzu yapalım. Belki bir yerde görürler. Düzenli bir şekilde yaparsak belki biz de girebiliriz bu arada. Ama abone çok az. Yani iki yüz aboneyle sanmıyorum öyle bir şey olabileceğini ve en azından kırk bin elli bin olsak çok güzel olacak. Şimdilik iyi gidiyoruz ama. Adamlar nerede lan bu arada? Adam göremiyorum. Şurada var bir tane. <laughs> Salak. <laughs> Ya şu karakteri iyi mi kötü mü çözemedim ya. Hani öldürmesini bilen için çok kolay bence o karakteri şey yapması. Egale etmesi. Ya bir de yeni çıkan karakter ha, O P değil. Garip bir durum. Tabi herkes Riot olmadığı için böyle şeyler normal. Bakalım onun videosu da gelir büyük ihtimal. Battle Pass'i tamamlayayım, oradan gelen bütün şeyleri göstereceğim. Onu da kaçırmak istemiyorsanız abone olabilirsiniz tabii ki.
Be more careful next time.
Ya bir de bak şu oyunda medik oynuyorsanız ya da ne bileyim Assault falan oynuyorsanız şu yerdeki adamı kaldır, mermisi yoksa mermisini ver. Şu oyunu Call of Duty gibi oynamayın ya da C S G O gibi oynamayın. Hani adam vurunca bir şey olmuyor. Yerdeki adam ölünce karşıya puan gidiyor. Sen onu kaldırırsan mis gibi iyi şeyimiz bizde kalır. Yani bu oyunu normal oyunmuş gibi oynamak saçma geliyor bana. Oyunun kendi bir şeyi var. Bir raconu var bu oyunun. Yani kod gibi koş önündekini vur değil. Ya öyle oynayan çoğunluk hangi takımdaysa o takım kaybediyor yüksek ihtimal. O yüzden düzgün oynayın be. Bu ara S V K'yı çok görmeye başladım. Niye oynadıkları hakkında bir fikrim yok ama ben marksmanları hiç sevmiyorum ya, D M R'ları falan. Ama yani oyunda inatla D M R oynatıyor gibi bir şey. Çünkü sniper'lar tek atmıyor. Yani tek atmıyorsa ben bir tane sıkıp iki saat korumasını bekleyip bir daha sıkmam gerekiyor. Yani onu yapmak yerine marksmanla iki mermi atmak daha kolay bence. Ama hiç sevmediğim için oynayamıyorum. Hoşuma gitmiyor yani. Ha bu arada şeyimiz de var. Ben bunu da gösterecektim. Tabanca da var. Yani sonunda tabancaya benzeyen bir tabanca. Benim çok hoşuma gidiyor bu. Şarjör değiştirme animasyonu falan her şey çok güzel bence. Rengi falan da bayağı güzel. Hani maymun maymun S M G gibi tabancalar niye var bilmiyorum yani. Hasar da yerinde bu arada. Hani susturucu çıkarayım. Bakalım. Bak şu an kırk susturucu çıkarıyorum birden elli beş. elli beş hasar. Bir de bu hıza. Yani şu hızda elli beş hasar. Bence çok güçlü. Şu üstte gibiler sanki ya. Bir arkadan kayarsak oraya.
Ya çok da sekmiyor gibi aslında ya, bilmiyorum. Zevkli bu silah oynaması. Ne yapıyorsun lan? Ah ulan, onu vursaydık devamı gelirdi. Under barrel yerine pompalı falan takabiliyorsunuz. Onu daha sonra gösteririm. Kardeşim yapma kardeşim. Çıktığı yere bak. Ya onları pek anlayamadım ben ama. Hani böyle şey gibi. Hani şarjördeki mermiyi bitirirsin de sonra onlara geçersin gibi bakın. Grenade launcher var. Smoke var. Gerisi de full shotgun galiba. Bakalım şöyle. Aa, iki kişi var lan. Hop. Oy, güzel güzel. İki kişi aldık. Bakalım başka var mı? Orası boş gibi ya sanki. Aha, adam var. Çok uzak. Orayı denemeyeceğim. Uzağa bir tık kötü silah. Güzel. Başka var mı? Tamam, bunu da aldık. Gönder. Lan lan lan, burada adam var. Aa, arkada. Ya oğlum, önündeki adam vurayıp niye beni vuruyorsun ya? Maymuna bak. Çok güzel. Hayır. Bayağı iyi, bayağı iyi, bayağı iyi. Var mı daha? Şu zırhı takarken öleceğim. Büyük ihtimal. Hayır. M on altıya geçelim bak. Şimdi ortalık kızıştı. Aa, futbolcu lan. Bak şu Benzema'ya benziyor. Bu Pique mi benziyor? Pique benziyor galiba. Aa, Katar lan, Katar dünya finalini buraya şey yapmışlar. Bu ne oğlum, bu Türkiye benziyor amına koyayım. Lan bunlar Türkiye benziyor yarısından çoğu. Vay be. Burasını bayağı iyi yapmışlar bu arada ya. Bu cidden aşırı güzel burası. Geliyorlar yavaş yavaş. Assaultlar. Bir de tanklar da geliyor ya. Buraya saklansak. Oğlum tank dediğim şeye bak amına koyayım. <laughs> Üçünü de öldürdüm. Sen adamsın. Büyük ihtimal içeri tank falan soktular ya. Bu yüzden patlatıyorlar bizim maymunları. Öyle oğlum. Güzel. Geç öne, geç öne, geç öne. Koş koş. Durmak yok, durmak yok. Köşeden köşeden gidelim. Alacağız burayı ya. Abi burada var. Yat oğlum aşağı. Var mı başka? Oğlum sen bizim adamsın. Kime sıkıyorsun? Ben bunları kaldırayım mı? Ananı sikeyim. Ben orada olsam beni kaldırmazlardı ama. Lan lan. Kardeşim sakin ol. Ne yapıyorsun? Bak dağıttı burayı ya, kaldırdım adamları. Oğlum bu ne?
Ah! Öldürdüm valla. Kaç. Allah bunlar niye görmüyor beni? Ah! Oh lan tek tek gelseler orayı temizlerdim. Ora çok karışık, ora çok karışık. İçerisi güzel ya. İçerisi cidden Şampiyonlar Ligi gibi bas. Arkadan gelebiliyorlar mı acaba? Aa, A biri vermişiz ama bak. Geliyorlar. Yat oğlum aşağı. Alttan da geldi. Kardeşim yardım eder misin kardeşim benim? Ölmüş. Yardım edin lan. Kimse yok. Aha. Vallahi toz fırtınası geliyor. Toz fırtınası bayağı iyi. Maske takıyor muydu lan? Maskeyi hatırlamıyorum. Ver oğlum fırtına yüzüme yüzüme. Ya bu kış kışta olsa keşke ya, kış map'inde. B F beşte kar fırtınası mükemmeldi bu arada. Fırtınayı ver, fırtınayı ver. Ben şuraya saklanacağım. Öldü. Var mı? Daha var galiba burada bir daha. Fırtınada çatışmak çok güzel oluyor. Gönderin oğlum şimdi adamlara. Yok, maske takmamış bu arada. Adam mı lan? Aha, doğma şeyi. Bak her yerin üstünü toz kaplıyor. Çok güzel. Adam var. Sen beni nasıl gördün oradan? Ve niye ölmüyorsun? Öl artık. Güzel. İki şarjör boşalttık ama. Hey, hey, arabayla vurdu. Oğlum burası şey içinde. Ver oğlum boost'u, ben gidiyorum. Vermeyin vermeyin, geldim yetiştim. Bakayım arabalar gayet iyi ya. Hop. Hafif sağdan. Şuradan girersek yine önceki gibi dağıtırız bence burayı. Lan ne oluyor? Lan ben gidiyorum. Abi gitti yine galiba. Alacağız alacağız, gel arkamdan. Lan silah çamur olmuş ya. Tutukluk falan yapıyor mu acaba? Böyle bir şeyler olabilir gibi. Kanka sen daha can tüpünü tutturamıyorsun bana amına koyayım. Biz seninle yarrak alırız burayı. O zaman bu videonun burada sonuna gelelim. Daha fazla Battlefield videosu için videoyu beğenmeyi ve fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın.
Fuck a enemy, damn.